Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Lennox Lewis ve Mike Tyson'ın birlikte konuk olduğu bir programın bir kısmını sizlere aktarmıştım. Onun devamını tekrardan sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Yani hayran kitleleri için yine eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü önemli açıklamalar yaptılar geçmişle ilgili. Yine Tyson ve Lennox maçıyla ilgili konuştular. O maçta neler yaşandı, onları anlattılar. Videonun tamamı 26 dakikadan biraz daha fazla. Tabii ki ben önemli bölümleri sizler için derledim arkadaşlar. Hani bizim Türkçe'de bir deyim vardır. Hani geyik muhabbeti diye. Çok fazla geyik muhabbeti de oldu. Aslında değil, geyik muhabbeti de değil. Tabii ki geçmişle ilgili konuştular ama ben videoyu çok uzun tutmamak için kısa kısa önemli bilgileri sizlere aktarmak istedim değerli arkadaşlar. Öncelikle Mike Tyson konuştu. Mike Tyson yapmış olduğu açıklamalarda Lennox Lewis kariyerine her ne kadar geç başlamış olsa da elbette ben en tepede olmama rağmen onu çok yakından takip ediyordum. Çünkü Lennox ve Holyfield ile çocukluk yıllarından süre gelen bir dostluğumuz var. Biz o dönemler hepimiz birbirimizi ciddi olarak takip ediyorduk ve böyle olması da gerekirdi. Çünkü bizler arkadaş olabilirdik ama ileride mutlaka birbirimize rakip olacağımızı hepimiz biliyorduk dedi. Elbette her seferinde birbirimizi televizyonlarda gördüğümüzde kıskançlık gösteririz. Ben 17 yaşlarındayken ne zaman Holyfield ve diğerlerinin Madison Square Garden'da anonslarını izlerken etraflarında kadınlarla şatafatlı basın toplantılarında gördüğümde onları çok kıskanırdım. Onların yerinde ben olmalıydım. Ben de bu adamlardan biriyim. Benim de orada olmam gerekirdi diye çok üzülürdüm dedi. Lennox Lewis konuştu. Yaptığı açıklamada ben 1985 ve 86 yıllarında Mike'ı televizyonlardan izliyordum. O zamanlar televizyonlarda tıpkı bir canavar gibi önüne geleni knockout ediyordu. Mike'ın bu şekilde olması insanları da çok memnun ediyordu. Bu hızlı yükselişi çok fazla uzun sürmedi dedi Lennox. Kıskançlık göstermiyorum. Ben o zamanlar halen daha amatördeydim. Mike'ın profesyonelde yaptığı maçları izlemek gerçekten benim için çok muhteşemdi. Mike boksa çok hızlı bir giriş yaptı. O zamanlar bizi eğitenler diğer eğitmenlere göre bir adım daha ileride olan insanlardı. Gerçekten çok değerli antrenörlerdi. Ben çok daha yavaş bir giriş yaptım. Bu süre içerisinde eğitimime devam ettim ve mezun oldum. Aynı süre içerisinde amatör kariyerimi tamamladım. Bu belki de biraz bizim Jamaikalı olduğumuzdan kaynaklanıyor. Bizler çok sakin ve rahat hareket eden insanlarız. Ben zaten her şeyi bir arada yapamazdım. Bazı şeyleri yapmak benim için çok zaman alırdı. Ben de çok fazla acele etmedim.
Bu süre içerisinde Mike'ın birkaç maçını izlemeye gittim ama biz bir arada çok fazla kalmadık. Farklı ortamlardaydık. Mike o zamanlar profesyonel ve ünlü biriydi. Çok fazla sosyal bir hayatım zaten yoktu benim. Ben o yıllarda Kanada'da yaşıyordum. Genellikle sürekli spor salonlarında idman yapardım. Kendime çok yakın, kısıtlı bir arkadaş çevrem vardı. O zamanlar tamamen boksa odaklanmıştım. Sadece Mike'ı değil birçok ünlü boksörü merakla izlerdim. Onları takip ederdim. Bunları izlerken halen daha benim vaktimin olduğunu biliyordum. Genç olduğumu ve 88 olimpiyatlarına gidip daha sonra profesyonele geçeceğimi planlıyordum. Çok rahattım. Hiç acele etmedim. Annem ve babam Jamaikalıdır. Ben daha sonra ailem İngiltere'ye gelmişler. Ben de İngiltere'de doğdum. İlk eğitimime başladığımda birkaç değişik yatılı okulda öğrenim gördüm. Biraz fazla afacan bir çocuktum. Daha sonra okul yetkilileri bana annemle kalmamı söylediler. Annem de o zamanlar Kanada'da yaşıyordu. Sonra beni İngiltere'den Kanada'ya gönderdiler. Hayatımda karı ve hokeyi ilk olarak Kanada'da gördüm. Bunlar benim için çok ilginç olan tecrübelerdi. Ve böylelikle de boks kariyerime ilk olarak Kanada'da başladım. İki sefer olimpiyatlarda Kanada'yı temsil ettim. Boksla ilgili tüm tecrübelerim böylelikle başlamış oldu. Hem Jamaika'da hem de Kanada'da evlerim var. Her iki yerde benim memleketim sayılır. Her iki yeri de çok seviyorum dedi. Ve Lennox Lewis ve Mike Tyson maçıyla ilgili konuşuldu. Ve bildiğiniz gibi Mike Tyson Luis Alvarez maçından sonra bir açıklamada bulunmuştu. Sert açıklamalar göndermişti Lennox Lewis'e. İşte senin çocuklarını yemek istiyorum diye bir açıklamada bulunmuştu. Bu soru soruldu Lennox Lewis'e. Tabii arkadaşlar öyle enteresan bir ortam ki videoda ben paylaşacağım, açıklama bölümünde göreceksiniz. Ve Mike Tyson çok mahcup oldu. Yani o yaptıklarıma inanamıyorum diyor. Yani sürekli böyle mahcubiyet gösteriyor. Ve çok ağır bir tabirdi. Yani işte onun çocuklarını yemek istiyorum dedi ve Lennox dedi ki yani ne söyleyebilirim ki dedi. Annem yanımdaydı dedi o anda. Annem bana dedi ki bu ne demek istiyor? Senin çocuğun yok ki. Bu ne anlama geliyor? Yani neler dönüyor? Bana bunları anlatır mısın diye sordu. Ben de anneme, anne bunlar dövüşçüler arasında söylenilen böyle yanıltıcı, tahrik edici, trash talk dedim. Yani anneciğim sen bunları kafana takma. Bunlar dövüşçüler arasında olan Normal konuşmalardır diye söyledim. Aslında bunlar normal şeyler değildi. Çünkü benim kulağımın duymadığı küfürleri duydum ben Mike Tyson'dan dedi. Ama tabii annemi bu şekilde sakinleştirmem gerekiyordu diye açıklamada bulundu. Ben ilk zamanlar aslında bu maçın olacağına pek inanmıyordum dedi Lennox. Çünkü o zamanlar ben HBO'nun yani HBO'nun boksörüydüm. Mike Showtime ile çalışıyordu. Çünkü networkler arasında çok fazla bir rekabet oluyordu. Bir araya gelmeleri pek mümkün olmuyordu. Biliyorsunuz şimdi de aynı problemleri yaşıyoruz. Ve sunucudan bir soru geldi Mike Tyson'a. Kariyerinin o dönemlerinde Lennox Lewis'i gerçekten dövebileceğini düşünüyor muydun diye bir soru geldi. Mike Tyson, bilmiyorum, onu döveceğimi düşünmüyordum aslında. Daha sonra dövebilirim diye düşündüm. Sonra bu belkiye dönüştü. Lennox boyutları çok büyük bir boksördü ama dövüşçüler genellikle böyle değerlendirmezler. Dövüşçüler her maçta her zaman bir şans olduğuna inanırlar. Zaten bu şans düşüncesi birçok boksörü hataya götürür. Bazen şans oranınız çok düşük olsa da o anki heyecan o zaman çok az olan şansınızı gölgede bırakır. Çok az olan şansınıza rağmen halen daha yapmak isteyeceksinizdir. Dolayısıyla da bu şekilde aslında hata yapıyorsunuzdur. Bunun farkında olmuyorsunuz diye açıklamada bulundu. Bu maçı yaptığım zamanlarda da çok paraya ihtiyacım vardı. Çok büyük bir maçtı. Bu maçı yaptıktan sonra elime hiç para geçmedi dedi Mike Tyson. Tüm parayı borçlarıma kullandım. Bunları zaten şu anda konuşmak dahi istemiyorum dedi. Bu arada sunucudan bir soru geldi. Gerçekten de o dönemler çok önemli, çok büyük bir maçtı. Zannedersem kişi başı 30 milyon dolar para aldınız dedi. Lennox cevap verdi. Hayır hayır dedi. Yani bu rakamdan çok çok daha fazlaydı dedi Lennox Lewis arkadaşlar. Yani ben de hatırlıyorum. Yani 40 diyen oldu, 50 gibi söylentiler oldu. Büyük maçtı tabii ki. Maç Memphis'te olmuştu dedi Lennox ve ben daha önce hiç Memphis'te bulunmamıştım. Maç olacağı için çok önceden oraya gittim. Çünkü iklime uyum sağlamam gerekiyordu. İdmanlarıma da böylelikle orada devam ettim dedi ve yine Mike Tyson konuştu. Bu maça aslında çok iyi hazırlanmıştım. Çok iyi sparring partnerlerim vardı. Lennox maçına kadar zaten gerçekten çok sıkı rakipleri dövmüştüm. Bu arada işte Mike'ın o ilk knockdown olduğu görüntü geldi. Aman Allah'ım dedi. Yani Siyah Adamlar Kulübü gerçekten dedi. Hatırlıyorum o gece çok berbat bir geceydi dedi. Yine Lennox konuşmaya başladı. Bacağımı ısırdığında dedi aslında Mike ilk kanı akıttı. Ama dedi ben Mike'ı çoktan affettim dedi. Hep bu hırs ile idmanlarımı yaptım. Ben uyuyan bir aslanım. Birçok insan benim çok büyük bir kalbim ve çok geniş ve büyük düşüncelerim olduğunu bilmiyorlar dedi. Maç gecesi konuşuldu. Öncelikle Lennox konuştu arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz dedi, ring içinde dedi güvenlikler bir zincir oluşturmuştu. Ringi kesmişlerdi. Bu dedi boks tarihinde ilk olarak yapılan bir şeydi. Güvenliğin bir tarafında ben vardım, diğer tarafında Mike vardı dedi. Mike bir ara güvenlik zincirine doğru geldi. Güvenlik zincirinin arkasından bana bakıyordu. Bu arada benim ring yürüyüşü müziğim hala daha çalıyordu. O gece gerçekten tamamen Mike'a odaklanmıştım dedi. Bakın size şunu söyleyebilirim. Mike gerçekten çok iyi bir boksör. Ama o gece dünyanın en kötü adamları Mike'ın köşesindeydi dedi. Çok önemli. Mike'da Lennox çok agresifti. Birçok yumruklar attım, attığım yumruklardan kurtuluyordu. Boyu uzundu ve Lennox çok büyük bir boksördü. Dolayısıyla ben de artık devam edemedim dedi Tyson. Yine Lennox konuşmaya başladı. İlk roundu hatırlıyorum. İlk roundda çok yanlış, hatalı bir boks yaptım. O anda Mike'a buranın benim olduğunu göstermek istedim. Ringe hakim olmak istedim. Ama daha sonra orada boğa olan ben değilim. Boğa olan Mike idi. Bense matadordum ve boğa ringin ortasında olmalıydı. Mantıklı olan, olması gereken de zaten buydu. Ben 5 yönlü bir boksörüm dedi Lennox Lewis. Kesinlikle ayaklarımı kullanmalıydım. Uzanma mesafemi kullanmalıydım. Biz çok uzun bir süredir zaten birbirimizle karşılaşmamıştık. Aslında ben Mike'tan neler geleceğini pek kestiremiyordum. Onun neler yapacağından emin değildim. Mike aslında birkaç sert yumrukla beni yakaladı, devamını getiremedi. Kafası çok hareketli. Birinci roundda gerçekten çok iyi başladı. O maçta benim en çok işime yarayan şey Mike'ın ayak hareketleriydi. Çünkü Mike her iki ayağıyla birden yerden sıçrıyordu. Yerden kesiliyordu. Bu sıçramayı yaptığında onu omuzlarından itiyordum ve Mike geriye doğru gidiyordu. Bu iş, yani bu durum benim çok işime yaradı. Fakat ben tüm bunları 3. rounda kadar sadece izledim. Neler yapmam gerektiğini düşündüm. Tüm bu yaptığım şeyleri 3. ve 4. rounddan sonra yapmaya başladım. Bu da benim işimi büyük ölçüde kolaylaştırdı dedi. Ben Mike ile maç yapmadan önce defalarca Buster Douglas maçını izledim. Çünkü Douglas'ın oyun planı gerçekten Mike'da işe yaramıştı. Ve ben tıpkı Douglas gibi bir oyun planı kurmalıydım dedi. Ve devamında Mike konuştu. Douglas gecesiyle ilgili Gerçekten dedi çok berbat dedi bir geceydi. Douglas gerçekten o gece çok iyi dövüştü. Bu durumu görmezden gelemezdim. İşte bu sebeple Douglas ile rövanş maçı yapmayı istemedim dedi Mike Tyson. Ben Lennox'le yaptığım maçı kazanamayacağımı zaten biliyordum. O maçın iyi gitmeyeceğini çok iyi biliyordum. O gece gerçekten çok berbat bir geceydi. Ben o gece daha iyi olan bir adama yenildim dedi değerli arkadaşlar. Açıklamalar bu yönde. Tabii ki dediğim gibi bunlar çok eskiden gelen bir dostlukları var. Gülerekten hani mutlu bir şekilde maziyi andılar. Tabii ki boksörler ring içinde elbette birbirleriyle hani böyle trash talk yapmak zorundalar. İşte ringe girip işlerini yapmak zorundalar ama bunun haricinde gerçekten çok iyi sıkı dostlar. Lennox Lewis zaten yapmış olduğu açıklamada ben dedi Mike'ı çoktan dedi affettim. Tabii ki Mike'ın nasıl bir boksör olduğunu biliyor. Ama tabii ki bildiğiniz gibi Lennox maçında Lennox artık prime dönemleri artık başlamıştı. Dolayısıyla da Tyson artık inişe geçtiği dönemlerdeydi. Bunu kendisi de söylüyor zaten arkadaşlar. Yani Tyson ben o maça giderken de aslında yani o maçın kaybedeceğini biliyordu. Ve bir şey daha açıkladı Lennox. Pardon. Bir şey daha açıkladı. Dedi ki hani Mike'ın köşesindeki adamlar gerçekten çok kötü adamlardı dedi. Ben hak veriyorum arkadaşlar. Ve önemli bölümlerin altını çizdim ben. Yine bir açıklamasında Mike dedi ki hani bazen dedi şansa çok güveniyoruz. Biz dövüşçüler genellikle dedi şansı çok kullanıyoruz ve bu şans da bizlere çok zaman hata yaptırıyor dedi arkadaşlar. Önemli yerler bunlar. Bir önemli yerlerden birisi de işte böyle idmanlara gidiyor. Hani maçtan çok çok önce Lennox Lewis Memphis'e gidiyor, oraya yerleşiyor. İklime diyor vücudumun uyum sağlaması gerekirdi diyor. Bunlar da çok önemli şeyler arkadaşlar. Bakın işte George Foreman ve Muhammed Ali olayı, işte Afrika'ya gittiler. Çok sıcak bir iklimdi. Dolayısıyla bunlar aslında önemli bilgiler arkadaşlar. Ben de bu bilgileri sizlere aktardım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın.